Bu taraftan gidiyorsun.
Ya çok yoruldum. Ayaklarıma dikenler battı. Acıktım, susadım. Bir de sıkıştım.
Kızım burası orman. Tabii ihtiyaçlarını tabiatın herhangi bir yerinde giderebilirsin.
Yapamam ben öyle.
O zaman tut. Allah Allah. Zaten az kaldı. Şu yosunların yapılarına, yaprakların çıkım yönüne bakarak aşağı yukarı sahile yaklaştığımızı söyleyebilirim.
Sahilde de denizcilerle kavga etmezsin inşallah.
Esin bana bak. Şu an o kadar sinirliyim ki. Denizden babam çıksa kavga ederim. Sen de rica ediyorum böyle şikayet edip mızmızlanıp benim sinir katsayımı arttırma.
Ha, ben de bunu bekliyordum. Piknik seni kesmesin, sen beni ormana getir. Dağ bayır burada yürüt. Üstüne üstlük biz kaybolalım. Ben burada aç kalayım, susuz kalayım, ayaklarıma dikenler batsın. Ama neymiş efendim? Şikayet ediyormuşum. Bir de bunun yüzünden azar yiyorum ya. Ben şu an bağırmak falan değil, ben şu an haykırmak istiyorum ya. Ne işimiz var bizim burada?
Aman iyi be. Ya şöyle baş başa kalak bir romantik ortam yaratak, bu ormanda gezek falan dedim. Ama görüyorsun işte karşıma çıkan her şey benim sinirimi bozuyor. Bak sen de yangına körükle gitme. Vallahi burada bir parlarım, bir orman yangını çıkar yakarım yani ortalığı ha. Buyur devam edelim. Ya ben sana sahile yaklaştık dedim ama biz galiba gitgide medeniyetten uzaklaşıyoruz.
O ne ya?
Hoş geldin. Abi ne yapıyorsun ya? Ne vuruyorsun abi ya?
Ana, sen Türk müydün lan? <laughs> Oğlum niye öyle afacanlıklar yapıyorsun? Gel bakayım gel.
Ben sizi müşteri zannettim. Siz restorana gelmiyor muydunuz?
Ne restoran lan?
Fıtka'nın sonunda restoran var. Ben orada çalışıyorum.
Tuvaleti var mı?
Var tabii.
Çekil.
Siz nereden geliyorsunuz?
Biz geliyoruz kardeş. Kolay gelsin.
Çayımız kahvemiz var abi. Taze balımız ve mezelerimiz var. Geçin dinlenin, yengeyle karnınızı doyurun.
Yok daha yengen olmadı da. De. Her an olabilir. Tuvalet ne tarafta kardeş?
Şurada abi.
Gel bir gidelim seninle tuvalete gel. Lan korkma gel lan bir şey konuşacağım gel gel. Şu...
Esin? Ha e, tamam e, yok şey ben e, buradayım tamam tamam.
Ne oluyor ya?
İyi ablacığım temizlik var da içeriye kayıta basmış kusura bakma. Ben haber vereceğim size.
Şevkat!
Efendim?
Bu kapı açılmıyor.
Allah Allah ne oldu ki? Dur bakayım.
Sıkıştı galiba.
Hakikaten sıkışmış ya. Tüh. Ee,
Ya birilerini falan çağır, açsınlar şu kapıyı.
tamam hemen çağırıyorum. Koşun kapı sıkışmış. Ee, kadın içeride kaldı bir yardımcı olun. Ee, çağırdım Esin tamam.
Tamam çabuk olsunlar. Ya çok acıktım, çok susadım.
Tamam e, şey yapayım haber verdim. E, ben zaten e, biftek söyledim. <laughs> Şey yapana kadar e, hazırlanana kadar seni çıkartmış oluruz inşallah. Hayret bir şey ya. Vallahi pes, billahi pes yani. Şu devirde olacak hiç mi ya şu? Ya hadi bu vatandaşın klostrofobisi varsa. Ya içeride kapalı kalın ne ima edilmeye çalışıyor burada ya? Kabahatinizle yüzleşin mi demek istiyorsunuz vatandaşa? Kardeşim olacak iş mi ya bu? Esin tamam ben bir çıkıştım biraz da şey yapmıştır onlar yani. Eyvallah kardeş tamam sen kaybol uzaklaş tamam. Dur bakayım bir daha bir son bir zorlayayım belki açılabilir şunun kapı. Evet ah, açtık çok şükür açtık.
O ne ya?
Ee, hortum şey yapmış da.
Sen mi kilitledin beni tuvalete?
Ya yok e, hortum sıkışmış da ben e, onu fark edememişim. O, hallettik neyse çok şükür.
Niye böyle bir şey yaptın ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ya yok ben sürpriz yap...
Başlarım senin sürprizine ha!
Ya tamam ne bağırıyorsun kızım ya Allah Allah.
Bağırırım, bağırırım ben, ben bağırırım. Şevkat, Şevkat! Ya bırakır mısın? Sürpriz yapıyormuş bir de, ne sürprizi? Ben buradan açlıktan ölüyorum. İnsan tuvalete kilitlenir mi sürpriz diye ya? Ya
Şefik, sen öyle bir restoran olduğuna emin misin?
Bir timsahın dişlerinden emin olduğu kadar emin.
Lan başlarım senin timsahının dişlerine. Bak gittiğimiz yerde restoran olmasın. Biz bir orta kahve içemeyelim. Senin o timsah dişlerini tek tek sökerim. İbibik.
Ya kardeşim biraz hızlanırsak on dakika sonra oradayız.
Ay ya ne hızlanması, bittim ben.
Ay ben de bittim. Koptu ayaklarım.
Yapma ya. Beyler durun o zaman.
Çare ganyemde arkadaşlar. Şimdi kızlarımız da yorulduğuna göre ben diyorum ki üç erkek ve üç kız olduğumuza göre kızları omzumuza alalım. At yarışı yapalım, ne dersiniz? Kapışalım.
Yok artık. Bak biz seninle burada kapışacağız. Fena kapışacağız. Haberin olsun.
Yok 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 kapışmaya gerek yok. Zaten biz mahalleden her türlü eşekle alışık olduğumuz için sırtımızda da taşırız. Sen atla sırtıma.
Ay yok.
Atla atla.
Hadi hadi.
Gel gel.
Gizem Hanım, siz de bana binin.
Hay hay.
Arada bir kapçılamayı unutmayın.
Atla bak. Atla şunları yenelim Allah'ını seversen. Bekleyin lan. Ya
Niko bekle Allah!
Hoppa!
De! Allah'ım ya.
Ya çok acım ya.
Ha.
İnanmıyorum ya. Ya Şevkat. Sen bir tanesin.
Öyle derler. Yavaş ya kızım, boğulacaksın ya.
Hiçbir şey olmaz. Çok acıktım ya. Öleceğim sandım açlıktan.
Ya böyle yersen asıl şimdi öleceksin.
Hiçbir şey olmaz bana. Karışma, yiyeceğim.
İyi, nasıl istiyorsan öyle ya, afiyet olsun.
Bu patates kızartması var ya, hayatımda yediğim en lezzetli patates kızartması. Bu su değil, bu şerbet ya. İyi ki kaybolmuşuz biz. Şevkat, her şey o kadar güzel ki.
Vallahi böyle olacağını bilseydim o avcıyı evire çevire döverdim. Hevesim kursağımda kaldı zaten. Olan gariban kızılderili oldu. Şimdi Esin, şimdi emanet. Bir yandan ye, bir yandan beni dinle. Hani ormanda sana hayatla ilgili bir şey söylemiştim ya. Hani yarım kalmıştı. Şimdi onu unutalım. Madem deniz kenarındayız, biraz sudan konuşalım. Su nedir? Su H iki O'dur. Molekül olarak yani. Yani iki hidrojenle bir oksijenin bağlanmasıdır. Yani oksitlenmesidir yani. Oksitlenme dediğimiz şey de yanma tepkimesidir. Şimdi iki hidrojen yanarak birleşir ve bir oksijenle yine yanarak bağlanır ve suyu meydana getirir. Bence aşk da böyle bir şey.
Aşk iki insanın yanarak bir olmasıdır. Esin, ben sana aşığım. Aşkından yanıyorum. Ve bu ateş de hiç sönecek gibi değil.
Romantik serseri ya. Arkadaşlar yarış buradan başlar iskelenin ucuna kadar.
Lan Es Esin, e, ben çok düşündüm. Bu kararımda da Esin. Ben be, benimle benle ala...
Şevkat!
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Ey.
Vardı geldiniz anasını satayım.
Şevkat, siz ormanda değil miydiniz ya? Ne arıyorsunuz burada?
Huzur arıyoruz. Huzur.
O zaman al sana huzur.
Tellak geliyor!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.